Bayanlar baylar, yeni hocamıza hoş geldin diyelim.
Merhaba arkadaşlar, F C yirmi altı Beşiktaş Rebuild kariyerine başlıyoruz. Bu kariyerdeki amacımız Beşiktaş'taki şu an aktif olan bütün futbolcuları satacağız. Yerine serbestlerden, yalnızca serbestlerden yaptığımız transferlerle şampiyon olmaya çalışacağız. Şampiyon olana kadar simüle etmeye devam edeceğiz. Kiralıkları da göndereceğiz. Orkun güle güle. Bilal Ture gönder. Semih onu seneye göndeririz. Evet, çıkardığımız, bulduğumuz oyuncular bunlar. Serbest oyunculardan da yalnızca yirmi beş yaş ve altı oyuncular transfer edebileceğiz. İlk transfer El Ganahi.
I feel heavy now. With you.
Kaleye Blanco. Rafa'nın yerine Toni Fruk. Kapıda Rafa karşılıyor ama Rafa da gidecek.
After all this time, still got your hand in mine.
yetmiş yedi gen. Hüseyini. Genç transfer, on altı yaşında. Gaber stoper yedeği. Kovacs sol kanat. Yaşı daha çok genç. on altı yaşında. Erik Lira sekiz numara. F C yirmi beşte de hatırlarsınız. Tam bir görev adamı. Moran Furuk'un yedeği olacak.
On a throne made of white bone. I'm talking to the man on the telephone.
Çikute sağ stoperimiz. Rangel kalecimiz.
Reyes sağ bek. Bunu da F C yirmi beşten hatırlarsınız. Marcel Ruiz sekiz numaramız. Çok güzel gelişim gösteriyor. Tam rebuild oyuncusu. Eric Sanchez yine orta sahaya bir destek transferi. Valeten sağ kanat oyuncumuz. C. Jukbu. Öyle bir şey. Forvet yedi. Ojukwu. Ojukwu. Ve gidenler. Taylan Bulut. Alaves'te iki milyon iki yüz bin. Demir Ege gidiyor. Ajax'a dört milyon sekiz yüz elli bin. Paulista ülkesine dönüyor. Arjantin'e düzeltiyorum. Kartal Kayra San Julien iki milyon üç yüz bin. Ersin Glasgow Rangers'a üç milyon.
Uh, I'm just trying to enjoy life, man.
Emirhan. Emirhan da Hollanda'ya mı? Hayır. Emre Bilgin Şangay Şamport'a gidiyor.
Another day in paradise. Did you spot me when you passed me on the way?
Türkiye'den gelen teklifleri kabul etmeyeceğiz. Elamin geldi sol beke. Alravi forvet rotasyonuna.
Une heure du mat, je suis encore tard.
Jukola geldi. Yine yedek kulübesi için. Koski stopere. Muhammed Vaat.
Son düzenlemeleri yapalım. Şu an aktif kadrodan kimse kalmayacak. Hepsini göndereceğiz. Erhan Hekimoğlu Valencia. Salih Uçan Leicester City. Ve gidiyor. İşte o gidiyor. Rafa gidiyor. Kulüp Brugge yirmi dokuz milyona. Mert A Z D. Necip Çaykur Rize'ye. Svensson P S V Eindhoven'a. Emirhan Feyenoord. Rashica Trabzon'a gitmeyecek.
Moving too careless, I barely been hitting therapy.
Porto'ya gidiyor sekiz buçuk milyon. Devrim Şahin Brøndby. Transferin son saatleri. Son saatlere kadar bekleyeceğim. Eğer teklif gelmezse elde kalanları serbest bırakacağım. Kim kaldı? Rıdvan serbest. Uduokhai serbest. Calo serbest. Gökhan Sazdağı serbest. Ndidi serbest. Serni serbest. Yarım kalan bir aşk. Tamam. Geri kalan kiralıkları seneye göndereceğiz geldikleri zaman. Ve transfer sezonu sona erdi. Hemen ilk sezonu simüle ediyoruz. Mayıs sonu gelsin. Ve Galatasaray şampiyon. Dördüncü olmuşuz ama çok puan. Oo, otuz puan fark yemişiz.
Türkiye Kupası'nda Galatasaray Gençler Birliği finali. Biz o çok başlarda Antep'e elenmişiz. Süper Kupa Paris, Şampiyonlar Ligi Real Dortmund var. U E F A'da U E F A'da Fenerbahçe yarı finalde elenmiş. Aston Villa Porto finali var. Porto kazanmış. Konferans Ligi'nde Konferans Ligi'nde biz yarı final oynamışız. Crystal Palace'a aa çok iyi ya. İlk yılda kupa gelecekti. Gol kralı El Nesri gol kralı.
Now Jungle Massive, time to get wild and
Bizden kimse yok. Asist kralı bizde. Marcel Ruiz on dört asist. Çok güzel. Gol yemeyen maçta evet Rangers sekiz maç. Türkiye Kupası gol kralı Osimhen. Gelişimlere bakalım. Rangel artı beş gelişmiş. Gollerde Sanchez on dört gol. Ojukwu on üç gol. Furuk on iki gol. Çukola on gol. Çok güzel. Asistlerde Marcel on sekiz asist. Sanchez on bir asist. Gelişimler sol bek üç, stoper artı dört. üç, dört, dört. Biraz daha güzel olabilirdi gelişimler. Toni Furuk yetmiş dokuz olmuş. Çok güzel. Forvetimiz zayıf.
The flyer, swear your promoter's tired.
Bu sezon dördüncü bitirdik.
You wanna shut down show, then my service is required. My first, you wanna work at Amazon shops?
Hemen diğer sezona geçelim.
I want dough like Jeffrey Bezos. Like no, every tune I show them why. Cadence there, tone and flair, embedded my heart and soul in versatile flowing.
Geçen sene gönderemediğimiz oyuncuları hemen listeye ekliyorum.
Hold it there, I stay in your head like the ad from Go Compare.
Onları da transfer listede hemen göndereceğiz.
None of these youths compare. Probably my son, cause I go in.
Hard, fam. Hard. And then with the tunes that they knew, with also like the exclusive, like everything that you did, it seemed well planned and well thought.
Semih de git. El Musrati Velez'de.
Push me up, push me up, push me up, I'm already close to the edge. Smile in my face with my toes on the ledge. If I don't.
Muçi Southampton on sekiz milyon. Onana Arabistan yolcusu. Tayyip Talha Svensia'da. Semih o da Arabistan'da.
Si baila mi sombra, como una
Bir oyuncu hakkımızı forvetten yana kullanacağım. Dokur.
Forvet de geldi. Transfer sezonu kapandı. Hemen alalım onu oyuna. Can Keleş de son olarak Hamburg'a gitti. Hemen simüle ediyoruz. Mayıs ayı sonuna gidelim. Evet, kupa. Bir kupa geldi. Türkiye Kupası galiba. Ligde dördüncüyüz. Yine çok fark yedik. on beş puan fark var. Yine Galatasaray şampiyon. İkinci kez şampiyon olmuş. dokuz defa yenilmişiz. Çok fazla. Türkiye Kupası'nda Galatasaray yenmişiz ve şampiyon. Türkiye Kupası bizim. Çeyrek final Trabzon'u elemişiz. Çok güzel. Şampiyonlar Ligi'nde Şampiyonlar Ligi'nde Galatasaray final oynamış. City'ye kaybetmiş. Galatasaray'a bak. U E F A'da Sporting şampiyon. Konferansta finalde kaybetmişiz bu yılda. Tottenham'a üç iki yenilmişiz. İkinci sene ikinci kupayı kaçırdık Avrupa'da. Gol krallığı Osimhen, gol kralı yirmi beş. Asist kralı yine Osimhen. Gol yemeyen maçta bizim kalecimiz Rangel. dokuz maçta gol yememiş. Türkiye Kupası'nda gol kralı Dokur dört golle. on sekizlik yıldızımız. Şampiyonlar Ligi'nde Emin Gori, U E F A'da Sörloth. Konferansla Lujibic. Kadroya bakalım. Rangel artı iki gelişmiş. Stoperimiz artı üç, yetmiş sekiz olmuş. Çok güzel. Reyes seksen iki çok güzel. Ruiz seksen üç. Furuk seksen bir.
yetmiş iki. Forvetimiz yetmiş iki olmuş. Güzel. İstatistiklere bakalım. Dokur yirmi gol. Furuk on sekiz gol. Cukola sol kanadımız on dört gol. Veleten on bir gol, on üç asist. Çok güzel. Asist kralında Veleten on üç, Ruiz on, Reyes sekiz. Sağ bekimiz Reyes sekiz asist. Çok güzel. Finansal olarak takımın en değerlisi Marcel Ruiz. otuz dokuz buçuk milyon. Şimdi bu seneki transferimizi sol kanata yapalım. Sol kanadımızın overall çok düşük. Kim var serbestlerde? Emaku'yu buldum. Emaku'ya teklif götüreceğiz. Emaku'yu almaya çalışacağız. yirmi üç yaşında. Serbest kalma yok. Maaş kabul etti. Bu sene de transfer sezonu kapandı. Yeni sol kanat Emaku. Hemen yerine alalım onu da. Potansiyelli bir oyuncu.
Say, but you've done things
Sonraki sezona geçelim.
tell me lies.
Hemen simüle ediyoruz.
Feel the sunlight reach your lips. Shame is just a dirty.
Evet, hadi bakalım. Oyuncu gelişimlerimizden başladık bakmaya. Reyes seksen beş oldu. Ruiz seksen dört, Furuk seksen üç. Moran gelişmiş. Sol kanadımız artı beş, yetmiş üç olmuş. Çok güzel. Forvetimiz yetmiş yedi. Dokur otuz sekiz gol, Furuk yirmi gol, on üç asist. Muhteşem. Emaku yirmi gol. Emaku çok iyi. Veleten on sekiz gol, on beş asist. Asist kralı. Çok güzel istatistikler. Bunların hepsini sıfırdan aldık, geliştirdik. Bakalım şampiyonluk ne zaman gelecek? Takımın en değerlisi Reyes, elli üç buçuk milyon. Dokur gol kralı. Ligin gol kralı olduk. Dokur'la asist kralı Talisca on iki maçta kalesini gole kapattı. Rangel. Türkiye Kupası'nda Dokur gene gol kralı. Veleten asist kralı. Gol yemeyen Rangel. Muhteşem bir sezon.
Şampiyonlar Ligi gol kralı bu şekilde. U E F A'da Maldini. Asist kralı Simons. Gol yemeyen maçta biziz. Rangel. Rangel kariyer sezonu geçirmiş. Puan durumunu bulamamıştım. Ondan biraz sıkıntı oldu arkadaşlar. Bug'a girmişti. Buldum. İkinci olmuşuz. Fenerbahçe şampiyon. Fenerbahçe şampiyon. Aha. U E F A'da final oynamışız. Brighton'a üç sıfır yenilmişiz. Üçüncü sene yine Avrupa'da kupa kaybettik. Hemen yeni sezona geçelim. Bu seneki eksiğimiz yapacağımız transfer stoper olsun. Artık bu şampiyonluk gelmeli. Hemen araştırdım, araştırdık, baktık, gezdik. Cale. Cale almaya çalışacağız. Serbestte yirmi bir yaşında. Çok önemliyim dedi. Tamam dedik, kabul ettik. Gel. Furuk karşıladı Cale'ı. Sağlık kontrollerinden geçiyor.
Uh, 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 uh. I know they say they hip, but this cup of coffee hipper. They proper coffee sippers. I ain't talking bossy pickups. I almost got my cause right now nobody sicker except the one my sicker.
yetmiş dokuz gen. Çok iyi. Çok iyi.
I tell my dogs go sick 'em.
Direkt on bire gelecek.
Not the way you remember me. I left that in the cemetery.
Hemen yerini alsın.
That side of me is dead. I said what I said.
Tekrardan sezon sonuna gidiyoruz. Ve Türkiye Kupası'nı kazanmışız, onu gördüm. Hemen ikinci olmuşuz ya. Dördüncü sene şampiyonluk gene gelmedi. Bir maçla kaybetmişiz. İki puan farkla Galatasaray gene şampiyon. Türkiye Kupası'nda Fenerbahçe yeniyoruz. Süper Kupa Barcelona City Şampiyonlar Ligi'ni bir kez daha almış. Hiç Türk takımı yok. Ligde otuz ikinci olmuşuz. Şampiyonlar Ligi gruptan çıkamamışız. Oyuncu istatistiklerine baktığımızda Dokur yine gol kralı. İkinci yıl üst üste gol kralı. Asiste Petkovic. Gol yemeyen maçta Rangel aynı on maçla Türkiye Kupası sahibi olduk. Gelişimler Rangel artı bir ile seksen iki oldu. Stoperimiz seksen oldu. Cale seksen oldu. Reyes seksen yedi gidiyor. Ruiz seksen beş. Emaku yetmiş altı. Velet yetmiş sekiz. Dokur. Dokur çok güzel. Dokur çok iyi çıktı. otuz iki gol, iki asist. Mükemmel. Furuk on dokuz gol. Emaku on yedi gol. Veleten on dört gol. Asist kralında Furuk on bir. Sol bek Elamin on. Veleten on. Takımın en değerlisi yetmiş yedi milyon Reyes. Sezon sonu yapacağız. Artık şu şampiyonluk gelsin. Artık gelsin. Takıma takviye belki bir sol bek yapabiliriz. Veya orta sahaya Lira gidiyor. Sözleşme imzalamadı. Oraya bir öylesine bir yedek alalım. Almış olmak için aldık. Serbestten yine. Sezon sonuna gidiyoruz. Haydi artık bu şampiyonluk bu sefer gelsin. Ve geldi. Sonunda şampiyonluk geldi. yetmiş yedi puanla şampiyon olduk. Fenerbahçe ikinci. Çok güzel. Sonunda geldi şampiyonluk. beşinci sezonun sonunda geldi. Türkiye Kupası'nda yokuz. Fener Trabzon finali var. Biz Eyüp'e elenmişiz. Şampiyonlar Ligi'nde Chelsea Paris Saint-Germain finali var. U E F A'ya Bayer Leverkusen almış. Frankfurt'a elenmişiz. Lazio Vitória finali var Konferans Ligi'nde de. Süper Lig'de yirmi iki golle Fenerbahçe oyuncusu gol kralı. Gol yemeyen maçta biz varız gene. Rangel efsane götürüyor. Türkiye Kupası'nda asist Reyes. Fabio Silva Şampiyonlar Ligi gol kralı olmuş.
Mim, chamo atenção mesmo, eu sempre tando de cantinho.
Son kadro merkezine bir bakalım.
E eles sempre me acham, me oferecem drinks.
Oyuncu değerlerimiz bu şekilde arkadaşlar.
Homens me olhando, eles querem um disso. Vi que é possível, agora quero um pedaço disso.
Mükemmel gelişmeseler de iyilerdi.
Olha ao redor e todos rindo que tem gás do riso.
Reyes çok iyiydi, seksen dokuz, Ruiz seksen altı,
Investi em mim, conheço o meu alto risco. Ele não é mas quer o contato da boa.
Furuk seksen altı.
Me viu partindo, deu um salve no meu soldier.
Güzel gelişimlerdi bunlar.
Uh, acho que ele quer me ver, me ver.
Veleten seksen oldu. Dokur seksen üç, henüz yirmi iki yaşında.
Oh, acho que ele quer me vender roupa. Obcecada por moda, sempre Com modelos caros, sempre que eu compro, eu só busco os modelos caros.
Dokur yirmi sekiz gol, Emaku yirmi dört gol, çok iyi.
Rapper brasileiro, entenda, não uma modelo encaro.
Furuk on altı gol, on üç asist.
Elas também fazem, mas eu sei que eu sou modelo, claro.
Veleten on iki gol, on altı asist.
Muitas meninas estão forçando pra ser minha amiga.
Çok iyi.
Muitos meninos estão mentindo que...
Çok iyi.
Muitas meninas que eu queria deixar de seguir. Muitos meninos que eu queria.
Takımın en değerli oyuncusu da seksen dokuz milyonla Reyes, yetmiş altı milyonla Furuk.
Cheirinho de falsidade. Nos amigos, nos dentes, nem os nem os são mais de verdade. Na, na, na cara e ela jura que foi só pilates. O cordão de ouro morde, jura que ele tem quilate.
Böyle bir sezon, böyle bir rebuild.
Tá afetado com modelos, com modelos.
beşinci sezon daha önce de olabilirdi.
Isso é ciúme, esses...
Avrupa'da kupa da gelebilirdi. üç defa finalde kaybettik.
Ela vai no médico e a ref é uma foto minha.
Son kadromuz bu şekilde görünüyor. Kariyerimizde de bir lig şampiyonluğu aldık.
Ela vai no médico e a ref é uma foto minha. Ela vai no médico e a ref é uma foto minha.
iki de Türkiye Kupası aldık.
Ela vai no médico e a ref é uma foto minha.
iki yüz yetmiş beş maçta yüz altmış beş galibiyet aldık.
Ela vai no médico e a ref é uma foto minha. Ela vai no médico e a ref é uma
Teşekkürler arkadaşlar izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağ olun.